Gördüler. Yedi cihan, in, cin, Kaf dağının ardındakiler. Kıtlıkta kıran da olsa gördüler analar neler doğurur. Aman aman, hey! Dünyalar vardır elvan, bir su damlasında, bir kıl ucunda. Meyvalar vardır meyvalar, ağacı omcası yok. Sana vurgun, sana dost. Beride Kabil'in murdar baltası ve kan değirmenleri, kader kahpesi. Beride borazancıları o puşt ölümün. Hazır ırzını vermeye yiğitler vuruldukça, timsah kısmı çünkü yavrusunu yer akarsu duruldukça. Cadı yalan hamurunu dağ dağ yoğurur. Aman aman, hey! Bu zindan, bu kırgın, bu can pazarı macera değil. Yaşamak, sade yaşamak yosun solucan harcıdır. Öyle açar ki murat, susuz, güneşsiz de kalsa, koparılsa da şavkı bulut güllerinden daha bir suna, daha bir burcu burcudur. Bu zindan, bu kırgın, bu can pazarı macera değil, sardığım toprağımın altın sabrıdır. O sert, erkek hüznüdür lahza başında, cıgara değil. Ve sevgilim uykusunda bağırır. Aman aman, hey! Meltemin bir adı ustura ağzı, biri kız memesi tılsım. Yağmurun bir damlası süzülmüş küfür, bir damlası aşk. Senin uykuların hayın, düşlerin kardeş. Duyar mısın, anlayıp sızlar mısın ki? Gece saman yollarında rüzgar çıkıncaya dek mısralarım kardeş kardeş çağırır. Aman aman, hey! Serabın bir sonu vardır. Ufkun sıra dağın sonu. Uçarın kaçarın bir sonu vardır. Senin sonun yok. Mandaların kavakların pazarı olur. Senin pazarın olamaz. Sensiz nar çatlamaz. Bebek gı demez. Beni böyle şair divane etmez. Kızımın çatal göğsü. Senin yüzün suyu hürmetinedir buğdalara, cevizlere yürüyen kara toprağın ak sütü.
Bir bilsen kimlere tasa kedersin, anlar mısın, şaşırıp ağlar mısın ki? Bir bilsen kardeşlerim ne can çocuklar ve bilsen nasıl vurur beni bu duvar, akşam akşam kara sevdam ağrır. Aman aman, hey! Bir bilsen kimlere tasa kedersin, anlar mısın, şaşırıp ağlar mısın ki? Bir bilsen kardeşlerim ne can çocuklar ve bilsen nasıl vurur beni bu duvar, akşam akşam kara sevdam ağrır. Aman aman, hey!